Peygamber Sevdalıları Platformuna üye derneklerden Hizmet Der olarak geçen Perşembe günü huzur evlerinde 500 kişilik bir yemek verdik. İnşallah bugün de 500 kişilik bir iftar yemeği vermeyi düşünüyoruz. Hayırsever vatandaşlar tarafından gönüllü üyelerimizden olan vatandaşlar yani bu yemek parasını karşılıyorlar. Hayırseverlere çağrımız yani gerçekten de toplumda fakir olan insanlar çoktur. Bu konuda yani yardımları esirgemesinler.
Ya Rabbi rızkını üzerimizden eksiltme, bereketlendir Ya Rabbi. Orucumuzu kabul buyur Ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.